Ünye Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu olarak e, kan e, bağışı kulübümüzün e, destekleriyle beraber e, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle beraber biz de bir can, bir kan, bir can e, sloganıyla e, Kızılay'ımıza ve ülkemizin hakikaten e, ihtiyacı olan böyle kan e, bağışına destek olması amacıyla böyle bir kampanya yaptık. E, bu konuda özellikle kan kulübümüzün e, özverisi çalışmalarıyla bu çalışmaları devam ettiriyoruz. Ee, özellikle başta öğretmenimiz Hacer Coşkan başkanlığında kıymetli öğrencilerimizin desteğiyle bugün okulumuzda hakikaten güzel bir e, çalışmaya e, imza atmış oluyoruz. O anlamda e, özellikle velilerimize de teşekkür ediyoruz. E, okulumuz tabii ki Ünye'mizin en kalabalık okulu olması hasebiyle velilerimizin teveccühü e, ve e, desteği gerçekten bizi memnun ediyor. E, bu konuda belki e, Kızılay, Kızılay'ımızın e, yeterli elemanı e, şunu da söyleyelim, belki biraz daha zenginleştirilebilseydi bugün e, bu bağış e, sayımızın çok daha fazla olacağını ümit ediyorduk. E, özellikle e, ama buna rağmen e, akşama doğru, yani gün sonrasında e, büyük bir e, kan bağışının olacağını ümit ediyoruz. Bu konuda ben özellikle yardım e, bu konuya öncülük eden başta öğretmenimiz Hacer Coşkan hocamıza, sevgili öğrencilerimize ve kıymetli velilerimize teşekkür ediyorum. Ee, inşallah e, bu kampanyaların sürekli inşallah önümüzdeki yıllarda devam ettirmemizi inşallah ümit ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Bizler e, bu yola tek başına ilk defa baş koyduk. Yani önceden ortak bir okulla oluyorduk. Mehmet Akif'le tek başına e, yürümek nasıl olur? Biz de çok heyecanlandık. Başarabilecek miyiz? Başarabilecek miyim? E, çünkü öğrencilerim çok heyecanlılar, çok istekliler. E, onların o isteği, e, o gerçeği hayata atılarak gördüler. İşte sordular, e, bağışçı olur musun diye. Bazen olurum diyenle, bazen de olamam e, diyenle karşılaştılar. Ve bunlar e, hayatı öğrendiler aslında bu yolda yürürken. Bizler o kadar çok çalışma yaptık ki sadece kendi çevremizde sınırlı kalmadık. Üniversitelere gittik, sınıflara girdik. Bizi sınıflara soktu e, üniversite hocalarımız. E, çok heyecanlandılar. O ortamları görmek, e, hayatı öğrendiler. Biz de e, bugünü dört gözle bekledik ve inşallah güzel bir sonuç alırız. O kadar e, heyecanlandılar ki bir kan, üç can. Sonra dediler ki bizden niye almıyorlar? E, Kızılay ekibiyle biz sınıf sınıf gezdik. kırk sınıfımız var, kırk bir belki de. Her bir sınıfa Kızılay e, iki elemanıyla duyurdu. Ne kadar ihtiyacımız olduğunu gösterdi ve orada o beşinci sınıf, altı, yedi, sekizler bizden de alın. Yani o bilgileri, o eksiklikleri duyunca o kadar büyük bir e, istek ve heyecanla eminim ben onlar on sekize geldiklerinde ilk işleri kan vermek olacaktır.
Aslında ben bu şey topladığım kişiler için işte böyle insanların hayatını kurtardığım için çok e, mutlu oldum. E, Aslında şey e, beni çok zorlamadılar. Hemen şey işte ister misiniz, işte onlara yardım etmek ister misiniz, işte insanların hayatını kurtarmak ister misiniz dediğimde hemen kabul ettiler.
Abdülkadir Hocam.
Yola çıkıyoruz. Onu da alalım. Tamam.